Mersinli bir usta tasarrufun peşine düştü ve bir soba geliştirdi. Sistem aslında biliniyor ama geliştirdi, ileriye taşıdı. Ustaya göre bu sobayla koca kışı 500 lirayla geçirmek mümkün.
2 yıl üzerinde çalıştı. Düşük yakıt maliyetli, yüksek ısı performanslı bu sobayı tasarladı. Mersin'de ısıtma sektöründe çalışan Muhammed Çiçeklidağ, piyasadaki pelet sobalara kendi tasarımını ekleyerek enerji tasarrufu sağlayan bir ısıtıcı yaptı.
Kömürlü sobalarda bir tütme olayı vardı. Perdelerde kararma, daha sonra yakıt maliyetleri, işte kovayı her gün değiştirme, yağmurun altında yakıtı, külünü dökme, çöpe gitme falan. Sonradan pelet sobasını internette görünce dedik ki biz bundan yapalım. Yaptık. İlk denememizde tam sonuç alamadık fakat geliştirdikçe fark ettik ki duman yok, kül yok, yakıt tasarrufu da iyi.
Tasarladığı sobayla bir ailenin bir kışı en fazla 500 lirayla geçirebileceğini söyleyen Çiçeklidağ, hem tasarruf sunuyor hem de klasik soba yükünden kurtarıyor. Sobada kömür yerine çam peleti kullanılıyor.
Sobada yanma başladıktan sonra yaklaşık bir 10 dakika sonra termometredeki ısı 150 derecelere geldiğinde alevde tamamen bir boy gözlenebilir. Velev ki bir miktar kararma oldu. Alev sonradan kendiliğinden camı temizliyor. Diğer sobada alev bittiğinde sürekli olarak yakıt beslemeye devam ediyorsunuz. Bu arada kovanız doluyor. Bir de o kovayı boşaltıp yeni kova koymak zorundasınız. Bu sobada o problem yok. Ortalama 40-50 metrekare bir odayı çok rahat bir şekilde ısıtabilirsiniz.
Pelet sobasıyla kışı 275 kiloluk yakıtla bitirdiğini söyleyen Çiçeklidağ, önümüzdeki süreçte seri üretime başlamayı planlıyor.
Patent başvurumuzu yapacağız. Aynı zamanda devlet desteklerinden de istifade etmeyi planlıyoruz. Önümüzdeki süreçte inşallah piyasaya daha güçlü, daha verimli bir şekilde gireceğiz.